Kadir Gecemiz mübarek olsun. Sevgili arkadaşlarım, bu özel gecede kalplerimiz nur ile doluyor, dualarımız kabul oluyor ve gönüllerimiz huzurla doluyor. Kadir Gecesi'nde her birinizin gönlüne sevgi, sağlık, başarı ve mutluluk diliyorum. Arkadaşlar, bugün Kadir Gecesi'nde bir araya gelerek umutlarımızı ve dileklerimizi paylaşıyoruz. Bu kutsal gecede birliğimiz ve beraberliğimiz güçleniyor. Kalplerimizdeki nur, birbirimize olan bağlılığımızın simgesi. Dualarımız, geleceğe duyduğumuz güvenin ifadesi. Gönüllerimizdeki huzur, sevdiklerimizle paylaştığımız özlem ve sevginin yansıması. Kadir Gecesi, hayatınızdaki her şeyin daha güzel olmasını dileyerek, başarıya giden yolda sizlere güç ve azim katar. İçinizdeki ışık, her adımda sizi daha da yüceltir. Bu özel gecede sevgiyle sarılın birbirinize. Sağlık, başarı ve mutluluk dolu bir yıl geçirmeniz dileğiyle, Kadir Geceniz mübarek olsun.